Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kupa kasacağız. Şu anda 10.881 kupayı ve 10.900'e kasacağız. Bazıları yapmayacağım bu sefer. Spike'le yapacağım. Arkadaşlar Spike'ın kıyafetine güldü de kardeşim yanımda da. O yüzden kusura bakmayın. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like butonunu çıkartın. Ne oldu lan Dynamike? Ultim var arkadaşlar. Oha arkadaşlar. Babaannemlerdeyiz arkadaşlar. O yüzden sessiz olduk da. Gördüğünüz gibi fazla oynayamıyorum. Brawl Stars'la fazla aram olmuyor. Bu arada eski hesabımız vardı arkadaşlar kardeşimle. Her şey vardı. Ama 65'lik, 64'lük savaşçılar varken. Şu an arkadaşlar ben de Shelly hiper şarj, kardeşimde de Edgar hiper şarj. Arkadaşlar nasıl olabilir? 8 kupa. Neler oynasam? Basketbol oynayayım. Bu arada arkadaşlar bir dahakine de hangi videoyu çekerken Brawl Stars videosu hangi yerde oynayayım yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar kardeşim de konuşmak istiyor da.
Şeli'yi alsana abi. Şeli.
Tamam. Arkadaşlar galiba kardeşim bana görev verecek. Görev versene.
Hesaplaşma. Na tek.
Kaç kilo alayım?
4.
Arkadaşlar yandık bence. Ben Shelly ile fazla iyi oynayamıyorum.
<laughs> Daha çok görevler. Yenilirsen cezanı çekersin. Çok ağır bir ceza vereceğim.
Ne verebileceğim ki? Küçücük çocuk olana kadar.
Hayır.
Ya Shelly sen de bir burada.
At abi.
Yine gitti. Aa yemedi.
Aa, ölmedi. Oha.
Shelly arka korkusundan kaçıyor.
Aha. Ama şey.
Öleceğim arkadaşlar.
Hadi öyle sana bir ceza vereyim.
Bu arada arkadaşlar YouTube'a daha yeni başladım da kanalıma destek olabilir misiniz? Daha bu ikinci video. Orada ne oluyor ya?
Abimin böyle oynadığına bakmayın arkadaşlar. Oynamayı unuttu dolayı eski hesabından çok iyi oynuyordu. Ve göre.
Arkadaşlar bu ne ya? Ama 4 kill aldık galiba. Yok ya, 1 kill aldım.
Tamam cezasını verelim.
Ne?
Kupalardan
Kupalardan veremezsin zaten.
1100'e kadar. 1100'e kadar.
1100.
Ay 1000'e çık.
1000. 1000.
Aa buna çık, şuraya çık. Şuraya kadar gel.
Oraya kadar gelemiyor. O da bir sonraki videoya saklayacağım.
Tamam 5 maç yap. Hangisinde oynasa en kötü karakteri alacağım. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım. Bunu azıcık bunu fulle.
Hayır yapma yapma.
Bununla oyna.
Onu bazı hiper şarjlı.
Bununla oyna.
Tekli mi?
Tekte. Şey oyna. Ah be neyse bu kadar böyle olsun.
Bu arada arkadaşlar kardeşimin kanalı da vardı da çekemiyoruz. Onun da parola istiyor da babam izin vermiyor ona.
Benim ne Nasıl bir Piper iyisin.
Küçüktü. Piper. Piper yenge.
Bence.
Ben Laz değilim kesinlikle arkadaşlar. Ben Laz gibi sapık değilim Piper.
Laz mı?
Ya Griff kilimi çaldım be ya. Bu arada arkadaşlar ben Brawl Stars'ı kardeşimle de oynuyorum. Kuzenimle de. İki tane yok. Üç tane kuzenimle oynuyorum. Kardeşimle de yavaş yavaş VS videoları gelecek. Kupa kasma videoları da gelecek. Arkadaşlar alamayacağım, yardım edin arkadaşlar.
Alır bence.
Aldım.
Ha, kaçtı.
Korkak.
Cidden saklanabiliyor. Çok iyi saklanabiliyor.
Şöyle iki tane atayım biri. Hacı Bekir'le yaptı.
Tik de çok kötü ya. Tik çok hasar vermiyor. Değil mi?
Tam oturtturamıyorum o yüzden.
Hadi hadi. Tik de çok kötü ya. Keşke hiç aldırmasaydım. Ha, VS videolarında kimleri yenirse öyle kötü.
Arkadaşlar bu arada Dynamike VS'de de gelecek. Güzel bir 1v1'di. Güzel kaçtı arkadaş, vuramadı.
Acaba kim yenecek VS'de merak ediyorum. Ro. Ben basayım. Ronaldo. Ah be. Şimdi görev yap. Görev. Görevlerden yap.
Arkadaşlar Daryl'dan görev var. Colt'tan var. Dynamite'dan var. Ne var?
Gus, Gus. Gus oyna.
Gus'ta yok ya ama.
Gus oyna.
Jack oynuyor mu?
Charlie. Kar yani.
Yani Kar.
Arkadaşlar 10.400 olunca YouTube'a başlayayım dedim. O biraz geç başladım. O yüzden sizden özür dilerim. Ya da özürümü geri alıyorum. Başlayamadığımdan dolayı yani ne diyeyim bilmem.
Acaba onu alabilecek mi? Üç şey olmuş. Ne?
Alamazdım.
Yenildim. Ben oynayayım mı bir kere?
Olsun. Arkadaşlar bir dahakine videodayken dediysem özür dilerim ama bir dahaki videoda hangi karakterle oynayayım yorumlara yazın. Edgar'la oynuyor. Bu arada arkadaşlar bu kuzenim, bu sınıf arkadaşım, eski hesabı.
Bence Edgar'la oynamayın.
Bu da kuzenimin, bu da sınıf arkadaşımın, kulüptekiler, kardeşim, kuzenim, yine kardeşim. Bu arada kardeşim kaç yaşındaydı? 5 değil mi?
Ne? 4,5.
4,5, bu yıl 5'ine girecek.